ETV Kayseri Haber Merkezi'nden mutlu akşamlar efendim. Ana Haber Bülteni ile karşınızdayız. AK Parti Kayseri İl Başkanı Hüseyin Okandan'ın yeni yönetimi belli oldu. AK Parti Kayseri 8. Olağan Kongresi 17 Ocak Cuma günü Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleştirildi. Kongrede AK Parti Yeni İl Başkanı Hüseyin Okandan resmen ilan edildi. Başkan Okandan hafta sonu görevi Fatih Üzüm'den devraldı. AK Parti'de yeni yönetimin görev dağılımı da yapıldı. İşte yeni başkan Okandan'ın İl Yürütme Kurulu listesi. Siyasi ve Hukuki İşler Başkanı Muammer Topsakal, Teşkilat Başkanı Mustafa Tevfik Kürtüncü, Seçim İşleri Başkanı Durdu Mehmet Yalçın, Tanıtım ve Medya Başkanı Salih Bozdağ, Dış İlişkiler Başkanı Oğuz Kılınç, Sosyal Politikalar Başkanı Ahmedi Mahmut Ulaş, Yerel Yönetimler Başkanı Ahmet Can Leblebici, Ekonomi İşleri Başkanı Nuri Çetin Çağlar, Sivil Toplum ve Halkla İlişkiler Başkanı Ahmet Yurtlu, İnsan Hakları Başkanı Fatma Kabak, Mali ve İdari İşler Başkanı Talha Büyükyıldız, Çevre Şehir ve Kültür Başkanı Kadir Saççıoğlu, Ar-Ge ve Eğitim Başkanı Furkan Mert Şimşek, Bilgi ve İletişim Teknolojileri Başkanı Muhittin Umaç, İl Sekreteri Hatice Kübra Hasnalçacı. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, AK Parti Kayseri 7. Olağan İl Gençlik Kolları Kongresi'ne katıldı. Büyükkılıç kongrede yaptığı konuşmada birlik ve beraberlik vurgusu yaptı. AK Parti Kayseri 7. Olağan İl Gençlik Kolları Kongresi Gültepe Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Kongrede konuşan Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, Kayseri'nin el ele gönül gönüle vermek suretiyle birlik ve beraberliğin sembolü olduğunu dile getirdi.
Talas'ımıza, Tomarza'mıza, Koca Sinan'ımıza, Melik Gazi'mize, Yahya'mıza, Yeşilhisar'ımıza, İncesuyu'muza, her birimize bizler gurur duyuyoruz. İyi ki varsınız. Sizler bizim geleceğimizsiniz, güvencemizsiniz.
Büyükkılıç kongrede güven tazeleyerek yeniden İl Gençlik Kolları Başkanı seçilen Hayri Danacı'yı da tebrik ederek görevinde başarılar ve kolaylıklar temennisinde bulundu.
Hüseyin Okandan Başkanımızı ve kıymetli yönetimini bir kez daha tebrik ediyorum. Yükünün ağır olduğunun herhalde farkındadır. Beklentilerin üst düzey olduğunun ekibiyle birlikte farkında olacaktır. Sayın Cumhurbaşkanımız elbette ki böyle bir genç ve dinamik kardeşimize görev tevdi ettiyse beklentisi de o doğrultudadır.
İşte başkan, işte teşkilat, Almer Tekstil'de çalışan 12 işçinin sendikalaşmak istediği için işten çıkarıldığı iddia edildi. İşçiler bugün Başyazıcıoğlu Şirketler Grubu'nun yönetim binası önünde Türk İş'e bağlı Teksif İş Sendikası örgütlenmesiyle eylem yaptı. İddialara göre Başyazıcıoğlu Şirketler Grubu'na bağlı Almer Tekstil'de işçilerin sendikalaşmak istemesi sebebiyle işine son verildi. Teksif Sendikası bugün Başyazıcıoğlu Şirketler Grubu'nun yönetim binası önünde eylem yaptı. Teksif Sendikası Kayseri Şube Başkanı Yavuz Canbaz yapılan basın açıklamasında şu ifadelere yer verdi.
Almer işverenine seslenmek istiyoruz. Bugün işçilerin sendikal hakları için buradayız. Almer işverenin hukuk tanımaz tavırları için buradayız. İşvereni işçinin düşüncelerine saygı duyması için buradayız. Almer Tekstil işverenine anayasayı hatırlatmak için buradayız. Kış aylarında ekmeğine kan doğranan arkadaşlarımız için buradayız.
Zafer birleşen emekçinin olacak. Zafer birleşen emekçinin olacak. Zafer birleşen emekçinin olacak.
Değerli emekçilerimiz haklarının zamanında verilmesi, insanca yaşamak için defalarca işveren vekillerine sorunları iletmelerine rağmen sonuç alamayınca kendileri anayasal hakları olan sendikaya üye olma kararı vermişlerdir. Ve sendikamıza başvurup <laughs> anayasal haklarını kullanarak üye olmuşlardır. Ancak ne olduysa bundan sonra olmuş, baskılar artmış, tehditler başlamıştır.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Üye olan çalışanlar tespit edilmiş, her çeşit ikna baskıları, mobbing ve tehditler başlatılmış, sendikadan istifa etmeleri istenmiş. Sonunda da 12 kardeşimiz 04 kodu ile, yani geçerli bir neden gösterilmeden iş akdi sonlandırarak çıkartılmıştır. Bu sadece ve sadece sendikaya üye olmaları nedeniyle yapılmıştır. Almer Tekstil yetkililerine buradan sesleniyoruz. Anayasamızın 51. maddesi bütün işçilere ekonomik, sosyal hak ve çıkarlarını korumak, geliştirmek amacıyla kimseden izin almaksızın sendikalara üye olma hak ve özgürlüğünü tanımaktadır. Anayasamıza göre hiç kimse sendika üyeliğinden ayrılmaya zorlanamaz.
Almer şaşırma, sabrımızı taşırma. Almer şaşırma, sabrımızı taşırma.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin toplu ulaşım ihtiyacını karşılayacak 3 türbinden oluşan rüzgar enerji santralinin mekanik montajları kısa sürede tamamlandı. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin Türkiye'de toplu ulaşım sektöründeki ilk RES projesi olma özelliğine sahip ve toplu ulaşım ihtiyacını karşılayacak 3 türbinden oluşan rüzgar enerji santralinin mekanik montajları kısa sürede tamamlandı. Dev türbin parçalarından oluşan 80 araçlık sevkiyatın İzmir Alsancak Limanı'ndan başladığı ve peyderpey Kayseri'ye getirildiği en büyüğü 81,5 metre uzunluğa, en ağırı 155 ton ağırlığa sahip dev parçaların montajlanarak 194,5 metre tepe yüksekliğe ulaştığı ve bu yükseklikle 65 katlı bir binaya eşdeğer olduğu dev rüzgar türbinlerinin üçü de inşa edildi. Mekanik montajları tamamlanan RES'in test ve devreye alma çalışmaları devam ediyor. Rüzgar enerjisinden gelecek nesiller için sürdürülebilir yeşil ulaşım hedefinde olan Kayseri Büyükşehir Belediyesi bu projeyle toplu ulaşım hizmetlerinde kendi kaynaklarını kullanarak enerji üretimi için hızla çalışmalarını tamamlamaya gayret ederken 21 megawatt gücünde yıllık 60 milyon kilowatt saat elektrik üretecek olan yenilenebilir enerji projesi karbon ayak izini azaltarak Kayseri'nin çevre dostu şehirler arasındaki yerini pekiştirecek. Kocasinan Belediyesi'nin Dosteli projesi kapsamında vatandaşlara alışveriş keyfi yaşatan, paranın geçmediği Dost Mağaza ve Dost Market sevgi puanlarıyla alışveriş imkanı sunuyor. Her alanda olduğu gibi sosyal belediyecilikte de Türkiye'ye örnek olan hizmetler sunduklarına dikkat çeken Başkan Ahmet Çolakbayrakdar şunları söyledi.
Evet kıymetli hemşehrilerim, hayırlı günler diyorum. Dost Mağaza'dayız. Dost Mağaza, Dost Market, Dosteli projemizin çatısı altında vatandaşlarımıza hizmet veren, birinde gıda ihtiyaçlarını, temizlik ihtiyaçlarını, farklı ürünlerin satılmış olduğu marketimizi, bir diğerinde de tekstil ihtiyaçlarını, kıyafetleri, çoluk, çocuk, genç, yaşlı herkese hitap eden pantolonu, kazağı, ceketi, gömleği, ayakkabısı satış yapmış olduğumuz ama bu satışları para karşılığında değil de sevgi puanlarıyla satış yapmış olduğumuz bir mağazamız.
Gazze'de ateşkes sevincinin yaşandığı şu günlerde Talas Belediyesi'nin Cihannüma Derneği Kayseri Şubesi ve Kayseri Filistin'le Dayanışma Platformu ortaklığında düzenlediği 3 Aylar İkliminde Gönül Coğrafyamız isimli program büyük dikkat çekti. Erciyes Kültür Merkezi'nde düzenlenen program, Erciyes Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Cami İmam Hatibi Muhammed Huzeyfe Güney'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Muhammed Hasan Solmaz şefliğindeki Hayal Meyal Müzik Topluluğu'nun sergilediği tiyatral konserde Kırım, Bosna Hersek, Karabağ, Doğu Türkistan, Kerkük, Balkanlar ve Filistin'de yaşanan zulme dikkat çekilerek çeşitli türküler ve ezgiler seslendirildi. Ayrıca mazlum coğrafyalarda yaşanan zulmü konu alan kısa film salonda bulunan izleyenleri duygulandırdı. Programın açılış konuşmasını yapan Cihan Nüma Derneği Kayseri Şubesi önceki başkanı Avukat Fevzi Konaç şunları söyledi.
Tarihin yeniden yazıldığı, Anadolu coğrafyasının yeniden yeryüzündeki bütün mazlumların umudu olduğu bu zor süreçte bugün bu salonda üç ayların rahmet sağanağının avuç avuç yağdığı, ellerimizi de o rahmetten istifade etmek için biraz önce duaya kaldırdığımız ve bütün coğrafyalarda biraz önce Gazze'li çocuğun İsrailli askere parmağını kaldırarak bir gün gelecekler dediği o günün yeniden bu milletin ordusunun ve Mehmetçiğinin bir dönem Doğu Türkistan'a, bir dönem Bosna'ya, bir dönem Gazze'ye gideceği günlerin umudunu ve duasını yapıyor. Sizlere de o beklenti içerisinde bu cümleleri kuran çocuğa inşallah diyerek mukabele etmenizi arzu ediyorum.
Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Mehmet Özer Çocuk Kütüphanesi'nde anaokulu öğrencilerini ağırladı. Çocuklar yazar Şenay Özkan'la bir araya gelerek eğlenceli ve bilgi dolu bir gün geçirdi. Hacılar Belediye Başkanı Bilal Özdoğan, Mehmet Özer Çocuk Kütüphanesi'nde anaokulu öğrencilerini ağırladı. Çocuklar yazar Şenay Özkan'la bir araya gelerek eğlenceli ve bilgi dolu bir gün geçirdi. Çocukların mutluluğunu ön planda tutan Başkan Özdoğan, ne güzel şey Hacılar'da çocuk olmak, çocuklarımızın yüzlerindeki tebessüm, geleceğe olan inancımızı ve umudumuzu artırıyor. Onların mutluluğu bizim mutluluğumuzdur dedi. Hem yetişkinler hem de çocuklar için kaleme aldığı eserlerle tanınan yazar Şenay Özkan programda Has Çelik Anaokulu'nda öğrenim gören miniklerle bir araya geldi. Çocuklarla birlikte şarkılar söyleyen, oyunlar oynayan ve onların hayal dünyasına dokunan Özkan, çocuklara unutamayacakları bir deneyim yaşattı.
Kayseri Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ AVM Günleri etkinliği her yaştan spor severi eğlence ve sporla bir araya getirmeye devam ediyor. Altın Bayrak Ödüllü 2024'ün en iyi Avrupa Spor Şehri Kayseri'de Büyükşehir Belediyesi Spor AŞ etkinlik ve faaliyetlerini hız kesmeden sürdürüyor. Spor AŞ 18-19 Ocak tarihlerinde AVM Günleri etkinliği düzenledi. Etkinlik miniklerden yetişkinlere kadar her yaş grubundan katılımcıya keyifli bir hafta sonu yaşattı. Yoğun ilgi gören etkinlikte çeşitli spor aktiviteleri, eğlenceli oyunlarla ve yarışmalarla katılımcılar keyifli anlar yaşarken özellikle çocuklar eğlenceye doydu. Etkinlikte çocuk ve yetişkin zumba dansları, sahne gösterileri, ahşap oyunları, çocuklar ve yetişkinler için eğitsel oyunlar, bilek güreşi ve çocuk pilatesi gibi birbirinden eğlenceli oyunlar yer aldı. Ayrıca katılımcılara Smoothie Bike'la muzlu smoothie ikramı yapılırken etkinlik sonunda sertifika takdimi gerçekleştirildi. Süper Lig 20. haftasını maç yapmadan geçen Kayserispor puan tablosunda bir basamak daha gerileyerek 17. sırada yer aldı. Süper Lig'de mücadele veren Kayserispor puan tablosunda bir basamak daha geriledi. Ligin 20. haftasını bay olarak geçen Sarı Kırmızılılar Bodrumspor'un bir puan aldığı haftada 16 puanda kaldı. Galatasaray'ın 51 puanla zirvede yer aldığı, Fenerbahçe'nin 45 puanla ikinci sırada bulunduğu Kayserispor bu neticeyle puan tablosunda 17. sıraya geriledi. Ligin son sırasındaysa 5 puanlı Adana Demirspor yer alıyor. Erciyes 38 Futbol Kulübü ligin ikinci yarısına yenilgiyle başladı. Mavi Siyahlılar kendi kalesine attığı golle sahasında Zonguldakspor'a 1-0 mağlup oldu. Türkiye 3. Lig 4. Grup temsilcimiz Erciyes 38 Futbol Kulübü sahasında Zonguldakspor'a mağlup oldu. Ligin ikinci yarısının ilk haftasında 3 puanı hanesine yazdırmak isteyen Mavi Siyahlılar kendi kalesine attığı golle yenildi. Erciyes 38 Futbol Kulübü sahaya Kadem Yaşar, Ahmet Çukadar, İsmail Yaşar Kavas, Berkay Sizer, Oğuzhan Öztürk, Hüseyin Ekici, Gürkan Arslan, Hüseyin Fıstıkçı, Enes Erol, Tayyip Kanarya 11 ile çıktı. Maçın 25. dakikasında Erciyes 38 gole çok yaklaştı. Bu dakikada Tayyip Kanarya'nın şutunda top direkten dönerken bir dakika sonrasındaki Zonguldakspor'un golü geldi. Sağ kanattan gelişen atakta arka direkte İsmail ters bir vuruşla kendi kalesine golü attı.
Bu golden sonra beraberlik için yüklenen Erciyes Spor maçın 40. dakikasında çok net bir pozisyonu değerlendiremedi. Tayyip'in pasında Hüseyin Fıstıkçı çok net pozisyonda kafayı vurdu. Ancak kaleci Umut Kaya sağına uzanarak topun ağlara gitmesine engel oldu. İlk yarısı konuk ekibin 1-0 üstünlüğüyle sona eren maçın ikinci yarısında hem Erciyes 38 hem Zonguldak Spor gol bulmak adına çaba sarf etti. Özellikle maçın son dakikalarında mavi siyahlılar daha etkiliydi. Ancak topu ağlara gönderen olmadı ve müsabaka Zonguldak Spor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi. Erciyes 38 Futbol Kulübü ligin ikinci yarısının ilk haftasında sahasında aldığı bu yenilgiyle 19 puanda kaldı. Tek golle 3 puanı hanesine yazdıran Zonguldak Spor'sa 33 puana erişti.
Sonrasında Ahmet Çukadar topu uzaklaştırıyor. Tayyip.
Yani savunmadan çıkarken özellikle inanılmaz pas hataları yapıyor.
Oğuzhan hatalı pas. Sefa bıraktı. Şu top yandan avuta çıkıyor. Tehlikeli bir atak Yaşar. Bak bak. Direkten dönüyor. Direkten dönüyor.
Öncesinde faul çaldılar.
NBA Ay Yıldız öncesinde bir faul kararı var ama yine yani stoper kaleci arasında bir uyuşmazlık.
Evet.
Bölgesel Amatör Lig 4. Grup 16. hafta maçında Develi Gücü ile Yahyalı Spor karşılaştı. İki kırmızı kartın çıktığı müsabakayı ev sahibi ekip 2-0 kazanarak 3 puanı aldı.
Hakem triyosu takımları aldı ve santra'ya doğru geliyor.
Bölgesel Amatör Lig 4. grupta bulunan iki Kayseri ekibinin müsabakasında 3 puanı alan taraf 2 gol atan Develi Gücü oldu. Develi ilçe stadında oynanan ve Doğukan Çakır, Sadık Eren Ulusoy, Anıl İsmet Arslan hakem üçlüsünün görev aldığı maçta Develi Gücü sahaya Hasan Göksu, Enes Koçoğlu, Buğra Arslan, İbrahim Şahinkaya, Tolga Yıldız, Bahadır Can, Resul Ekrem
Top ve top ağlarda. Top ağlarda. Değerli izleyiciler, 9. dakikada ev sahibi Develi Gücü 1-0 öne geçiyor. Eray Ergin'in attığı golle kaleci Hasan Göksu hemen bir sarı kartta Emrah Çalışlar'a değerli izleyiciler. Hasan bir sarı kart daha geldi. Bu kez evet, Zekeriya biraz önce sarı kart görmüştü. Bir sarı kartta o görünce kırmızı karta dönüştü kart. Golünü atıyor değerli izleyiciler İbrahim Şahinkaya.
İbrahim Şahinkaya golü attı ve maç bitti değerli izleyiciler. Hakem bitiş düdüğünü çaldı. Santrası yapılmayan golle müsabaka 2-0 sona eriyor değerli izleyiciler.
ETV Kayseri Haber Merkezi tarafından hazırlanan ana haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültenimizde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.